Sevgili dostlar, herkese günaydın. Horna Kanyonu'ndayız. Şu anda bir köprünün üzerinden geçiyoruz ama inanılmaz sallanıyor. Şu an hissetmiyor olabilirsiniz. Şöyle bir sallantı var, Mahmudiye'den belli oluyordur. Ülkemizde o kadar gezilecek güzel yer var ki. Onların başında bir tanesi de Horna Kanyonu olabilir. iki bin on altıda on yedide bir kez gelmiştim. Henüz bu kadar kurumsal milli parkların çalıştığı bir ortam yoktu. Daha doğaldı. Ama şu an daha az riskli, tabii ki kanyon içerisine giriyorsunuz, taş düşebilir, her şey olabilir ama daha az riskli bir yürüyüş rotası yapılmış. Bugün üç kilometrelik yürüyüş rotasını yürüyeceğiz. Eğer enerjimiz yeterse geri dönerken de bu yoldan döneceğiz. Güzel bir macera bizi bekliyor. Sonunda da güzel bir şelale var. O şelalede yüzmeyi düşünüyorum. Bu bölüm yine doğayla, doğanın tam ortasında macerayla dolu bir bölüm olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
üç kilometrelik bir yolun Horma Kanyonu'na gelmeden önce hayatımızda yürüyeceğimiz en güzel yollardan bir tanesi olacağını bilmiyorduk. Her manzara ayrı etkiledi. Yolunuz bir gün Kastamonu'na düşerse mutlaka burayı yürüyün.
Evet, şu an bayağı kayanın altından yürüyoruz. Aşağısı, şöyle göstereyim aşağısını. Bakın aşağıda şöyle bir görüntü var. Kayanın alt kısmından şurada da şöyle bir görüntü var yine. Bakın gözüküyor mu? Evet. Mükemmel. Şurada küçük bir şelale var. Hemen şöyle göstereyim. Araba gözüküyor. Ve buradan şöyle şimdi kayarak dikkat etmemiz lazım. İniyoruz. Şöyle kaya çıkıntılarının arasından yürüyoruz. Mahmude karşıya geçti. Görüntüye bakar mısınız? Mükemmel ya. Bazı noktalarda gerçekten kelimeler kifayetsiz kalıyor sevgili dostlar. Arkamda hem şelale, hem derin bir mağara, hem kanyonun içerisinde akan su, inanılır gibi değil. Ne hissettin?
Biz e, fotoğraf çekmekten ilerleyemiyoruz. Ben en başta önümüzde çocuklu bir aile vardı. Dedim ki aşkım dedim biz onları geçeriz az sonra dedim. Onları göremiyoruz bile. O kadar çok fotoğraf çektik ki.
Fotoğraf, video çektik. Sizlere ulaştırmak için, sosyal medyada paylaşmak için Instagram, TikTok ve YouTube. Bizleri bu platformlardan takip ederseniz mutlu oluruz. Videolarımıza destek olmak için de beğeni, yorum yapıp ve hypes tuşu, değil mi?
Hype tuşu var. Hype tuşu yeni çıkmış arkadaşlar. Beğeniye bastığınızda, yani videomuzu beğendiğiniz zaman hype'lamak ister misiniz diyor. H Y P E olarak yazılmış. Ona bastığınız zaman daha çok kişinin önüne düşüyor videomuz.
Evet.
Bizi desteklemeniz bizim için çok değerli.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şelaleye doğru yürüyoruz.
Devam.
Ee, grubumuz var, öğrenci grubu.
Ha, siz onlara yemek mi yaptınız?
He, onlara yemek.
Toplamda üç buçuk kilometrelik bir yoldan sonra geri dönmeye gözümüz yemedi arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda yokuş indik kanyonun içerisinde. Giderken çıkarken o yokuşlara çıkmamız gerekecekti. Bu yüzden Mahmude ve ben biraz yorulduk. Şu an
Yani aslında aslında gidebiliriz dinlendikten sonra normal şartlarda ama benim birazcık böyle hasta olacak gibi hissediyorum kendimi.
deneyelim mi?
İyi hissetmiyorum.
Hmm.
Onun için e, bence dolmuşa binmek daha mantıklı.
Evet, şimdi e, yoldayken tabii çok doğanın içerisinde yürüdüğümüz için birazdan size bir şişlik göstereceğim. Sen bak.
Hey, o ne ya?
Nasıl şişmiş?
Ne yedi? Bir şey yemiş.
Beni bir şey yemiş. Evet.
Ama ben sana dedim uzun bir şey giymek her zaman böyle yollarda mantıklı altına.
Ben e, şelaleye gireceğim diye e, gireceğim diye deniz şortu giydim ama aşağısı inanılmaz kalabalık.
Isırıyorlar.
Şeyden gelmişler, bakanlıktan bütün gençleri toplamışlar, Ilıca Şelalesi'ne getirmişler. O yüzden o suya girme olayı yarın sabaha kaldı.
Şelaleye girmek yasak arkadaşlar.
Öyle ama zamanında çok girildi oraya biliyorum. Benim de e, oraya girmem lazım. Yarın sabah inşallah şelaleye gireceğiz. Biraz e, kahvaltı yapmadan da yola çıktığımız için acıktık. Şimdi gözleme söyledik. İki gözleme yiyip buradan sonra eğer servisler dolacaksa, dolarsa serviste, dolmazsa bakacağız. Şu andaki durumumuz bu.
Evet. Haydi bakalım.
Gözlemeler gelsin.
Gelsin, çok acıktık.
Acıktık.
Evet. Kastamonu unundan yeni çıktı fırından.
Kastamonu'ndan. Aa, teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Afiyet, şeker bal olsun.
Çok sağ ol.
Keyfinize bakın ha.
Teşekkürler abi.
Bakayım kanyonu yedi değil mi?
Selamünaleyküm.
Evet. Arkadaşlar yanına şöyle
Önlü arka oturalım. Otur oraya.
Lirayı mı aldın?
Dünyanın en derin ikinci kanyonu. Valla Kanyonu. sekiz yüz elli metre derinliğindeki kanyonun terasına çıkmaya başladığınız zaman gördüğünüz manzara sizi çok etkileyecek. Bu bölümün de sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Bir sonraki bölüm nerede, nasıl oluruz hep beraber görelim.